Bir zamanların vazgeçilmezi olan Alanya Çarşısı'nda esnafın çoğunluğu koronavirüs sebebiyle dükkan kepenklerini hala kapalı tutuyor. Açık olanlarınsa müşterisi bulunmadığı için içi kan ağlıyor. Alanya Posta TV'ye esnafların durumunu değerlendiren Tüketici Hakları Derneği Alanya Şube Başkanı Cemal Şencan, devletin esnaflar için daha çok şey yapması lazım dedi.
Alanya'daki örgütler kendi esnafını, kendi şeyini nasıl koruyabilir? Nasıl halkı, Alanya halkını o esnaflara nasıl yönlendirebilir? Önce bunlara bir bakmak lazım. Önce işimizi halletmemiz lazım. Efendim turizm gelmiyor, turist gelmiyor, battık. Yok, olmaz. Olmaz böyle bir şey. Sadece turiste dayalı bir sistem üzerinden giderseniz esnaf da aç kalır, siz de hiçbir şey yapamazsınız. Zaten o kiralama sistemi de bizde çok değişik maalesef. Hiç kimse net rakam üzerinde maliye bildirim yapmıyor. Bunu da açık açık ben söylüyorum işte, bunu başka bir yerde de çok fazla duyamazsınız. Maliye bildirilen sözleşme başka, ayrıca senet sepet yapılıp verilen şeyler başka. Bunlar da herkes göz önünde. Yani dürüst olacağız ya, dürüst olacağız. Eğer bir sıkıntılı süreci atlatmak istiyorsak bu topyekün olur. Bu hiç kimse yani bir kişiden, bir gruptan bir şey beklemesin. Müteselsilen herkes sorumlu bundan. Onun için daha akıllı davranmak lazım.